Güzel insanlar, güzel kardeşlerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Uzun bir aradan sonra inşallah yine beraber olduk. Güzel kardeşlerim, önemli bir konu var. Onu size göstermek istedim. Denk gelir herhalde çünkü şu anda kamera tam uçuş tahtasına bakıyor. Güzel kardeşlerim, şu anda sahil bölgelerinde arılar normal baharmış gibi uçuşlarını yapıyorlar. Bu uçuşlar tabii ne kadar yapsa da eli boş dönme olayı çok yüksek. Bu da hem arının enerjisini hem de tabii uçuş saat ömrünü bitiriyor. Ananın da sürekli yumurta atması gerekiyor. Şimdi kardeşlerim, burada ilginç olan şey şu. Daha önceki yıllarda hiç görmediğimiz bir şey oluyor. O da bu arılar bir aydan beri birbirine saldırıyor. Bir aydan beri. Yani bu normal değil. Hani arıcı hatası olur. Ne bileyim işte beslerken döker, koku salar. O kovana yüklenirler. Ama böyle bir şey değil. Bu bütün kovanların hepsi birbirine savaşıyor. Tam bir aydır bu böyle devam ediyor. Çok şükür ki hani böyle fazla kaybım olmadı ama bu bitmiyor. Bak bu bitmiyor. Şu anda ben konuşurken belki burada denk gelebilir. Öğlen saatlerinde özellikle burası harman yerine dönüyor. <laughs> Tam bir harman yeri. Çok ilginç şeyler yaşıyoruz. Tabii burada şimdi bizim gibi sahil bölgesinde olanlar, güzel kardeşlerim, biz arıyı beslemek zorundayız. Çünkü arı kışa giremiyor. Bu tip yerlerde olan, sahil bölgesinde olan kardeşlerimiz her ne kadar bal stoğuyla girse de arı uçuş yaptığında enerji harcadığı için ve bulamayacağı için de büyük ihtimal bulamayacak. Çok az bulur bulsa bile yeterli gelmeyecek. Bu sefer stoktan yemeye başlayacak. Bunu engellemek için biz tabii ne yapıyorum ben? Üzerlerine kek veriyorum güzel kardeşlerim. Kek vererek arının stok durumunu korumaya çalışıyorum. En azından arı oyalansın diye. Onun için sahil bölgelerinde olan kardeşlerimiz var ise hala arılarda uçuyorsa stok kontrolleri mutlaka yapsınlar. Hatta bana göre mutlaka keklerini versinler. Yani uçuyorsa arı mutlaka kekini verin uçan arıya ki stoklardan tüketim yapmasın, en azından azaltalım ve bir şekilde bahara çıkmaya çalışacağız. Arılar bu sene bakın polen getirişleri orta halli, fena değil. Çünkü bu uçuşa arı mutlaka, ana arı mutlaka yumurta atmalı. Uçuş saatini tamamlayan arıların hepsi ölecek kardeşlerim. Mesela soğuk bölgelerde kapatan kardeşlerimiz arısı kışlamaya girdi, salkıma girdi. Artık stok yiyerek azar azar ve ömürlerini ta bahar taşıyacaklar. Bizde bu olmayacak. Bak bu arılar sürekli uçuyor. Aynı baharda yazda neyse uçuş ömründen tamamlayacaklar.
Ve yeni arkadan gelen nesil devam edecek. Onun için arı burada sürekli, ana arı sürekli yumurta atması lazım. Sürekli. Ve polen gelişi şu anda Allah'tan ufak tefek var da ana arı da yumurtayı atıyor. Bakın bakın kavgayı görüyor musunuz? Arkadaş hep böyle bu ya. Bu şu gördükleriniz daha bir şey değil yani. Öğlen burası harman yerine dönüyor. Yani harman yerine bir aydan beri ben korkuyla izliyorum. Yapacak bir şey yok. Yani bu arı savunmak zorunda. Ben daralttım. Bütün hepsini bir arı iki arılık şekilde daralttım ki yağmadan kendilerini korusunlar diye. Tabii bu yağmayı benim arılar kendilerim yapıyor. Hemen hemen şöyle bakıyorum, yakın çevremde arı görmüyorum ama belki görmediğim yerlerde vardır. Ya dışarıdan gelip yapıyor, onu da bilemiyorum. Yani nereden geldiğini, onu takip etmek lazım arı uçuşlarını. Dolayısıyla güzel kardeşlerim, sahil bölgesinde olan kardeşlerim mutlaka keklerini versinler. Arı stoğunu korusun. Kazasız belasız bahara çıkmaya çalışıyoruz. Ben bu sene bu yaşadığım olayı hiç yaşamadım. Yani arı belli bir yerde bir hata yapardık. Orayı yağmalardı. Yana sarkmaya falan çalışırdı. Bu seferki öyle değil. Bu seferki tamamen bütün kovanların hepsinde bir savaş oluyor. Ve bir aydan beri oluyor arkadaşlar. Çok ilginç olan bu. Aralıksız devam ediyor. Ve bu savaşta da dediğim gibi arılar bir şekilde kendini koruyor. Çünkü tedbirini aldık. Delikleri küçültünce tabii içeriye giremiyorlar. Ama önlerinde ciddi ölüler oldu. Bu yağmur yağdı. Bu önünü yıkadı gitti. Bu kovanların bayağı bir arı ölüleri oldu. Hala teker tüker oluyor. Onun için bu ilginç bir durumu yaşadık. Güzel kardeşlerim, işte bu baharda elimizden geldiği kadar sağlam arılar çıkacağız. Ben bu sene baharda tabii boş olan kovanlarla beraber 150 kovanı doldurmaya çalışacağım. Bu seneki işimiz o. 150 kovanı doldurup bir sonraki sene arı satışlarına girmeyi düşünüyorum. Bu sene değil, bir sonraki seneye arı satışlarına başlamış ve ana üretime de girmeyi düşünüyorum. Onun için de sabit bir nokta arıyorum, bulmaya çalışıyorum. İnşallah bulursak orada onu yapmaya çalışacağız. Biliyorsunuz bal olayında bu sene Çam bölgesinde, Kuşadası'nda alamadık. Yani bizim şanssızlığımız olmadı. Ama arıların peşini bırakamıyoruz. Niye? Bizim işimiz bu. Yapacağız. Ama arıyı taşıyorum. Nasıl taşıyorum? Ben Kuşadası'ndan sonra 2-3 nokta değiştirdim arkadaşlar. En azından arı kendi yiyeceğini bulsun diye. Şimdi son geldiğim noktada da burada da kek takviyesi yaparak arılar stoklarını koruyor güzel kardeşlerim. Sizler de kış bölgesinde salkıma giren kardeşlerim bizden daha şanslı. Ben mesela bu arıyı kışa burada sokmazdım güzel kardeşlerim. Soğuk bölgede sokardım. Fakat biz Kuşadası'nda arıyı çok tuttuğumuz için mevcutları çok düşürdük. 2-3 talaka düşürdük arıları. Dolayısıyla o arıyla ben kışa giremezdim. Mecburen ben sıcak bölgeye geliyorum ki arıyı tekrar yumurta attırıp mevcudunu arttırmaya çalışıyorum. Yoksa arıyı kaybederim. Ama sonbahara arıyı eğer en kötü 5-6 çıtayla ben eğer kalsaydım, ben arıyı kaldırıp sıcak bölgeye getirmem güzel kardeşlerim. Buraya getirmek ancak bize amelelik olur. Böyle boşu boşu uğraş olur.
5-6 arıyı ben normal soğuk bölgeye soksaydım o soğuk bölgede arı kapanırdı, bahara tertemiz çıkardı. Hiçbir masraf da yapmazdım, hiç boşa da uğraşmazdık. Onun için buradaki kural, bu çok önemli bence. Güçlü arıları kesinlikle sıcak bölgeye getirmek doğru değil. Bırak soğukta kalsın, bahara sağlam çıksın. Ama buralara getirirsen arı sürekli çalışıyor. Çalışıyor da ne yapıyor yani? Hiçbir şey yapmıyor ki. Arı anca yavru öldürüp yavru çoğaltıyor. Ne yapıyor? Nesil bitiyor, yeni nesil. Nesil bitiyor, yeni nesil. Yani boşa çalışıyor arı. Ama ne yapıyorum? Ben mecburum. Yani iki çıtalık veya üç çıtalık arıyı kışa sokmak soğuklara çok tehlikeli olur. Çünkü hepsi öyleydi. Kuşadası'nda aşağı yukarı 65 gün kaldık. Yanlış yaptık. Yapacak bir şey yok. Onun için bu zayıf arıları sıcak bölgede tekrar güçlendirmeye çalıştım ben. Başardık da Allah'a şükür ama yumurtasını da attı. Şöyle iki tur çevirttirdiğim zaman daha sağlıklı bir sayı ulaşacaktır Allah'ın izniyle. Tabii bu sahil bölgelerinde de Ocak ayında kışını yapar. Şubat 15'ten sonra da burada çiçekler açmaya başlar. Dolayısıyla o tarihe kadar bu arıyı elimizden geldiği kadar koruyup kollayacağız. Güzel kardeşlerim, özellikle kış bölgesinde sıcak bölgede olan kardeşlerimizin arılar üstünden keki eksik etmesinler diyorum. Bu şekilde uçuş yapan arılara kekini verin. Stokları en azından azaltmasını azaltalım. Yani onun için mutlaka keklerini verin. Keksiz bırakmayın derim ben. Tam tam bir uçuş saatlerinde, uçuş zamanlarında stoklarını yemesinler. Bunu tavsiye ederim. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun.